Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Minecraft oynuyoruz. Eşyalardan da gördüğünüz gibi arılarla ilgili bir video olacak. Arkadaşlar, arılar Minecraft'ta yeni geldi bildiğiniz gibi. Şuradan elimize geçelim. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, arılar bal alırken, arı yuvasından veya arı kovanından bal alırken sizi sokuyorlar. İşte sokmamasını sağlayacağız. Bunu bilenler vardır. Ben bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum. üç farklı modelim var. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam arkadaşlar. Kamp ateşlerini yerleştiriyorsunuz. Üstüne arı kovanı. Bir kat daha arı kovanı. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, şöyle kazalım. beş blok. Kamp ateşlerini yerleştiriyorsunuz. Şöyle şöyle tek kat, tek katlı kovan olmasını istiyorsanız da bunu yapın. Şöyle işte arkadaşlar, bu ikinci modelimiz. Üçüncü modelimizde şöyle bir şey. Yine beş blok kazıyorsunuz ama bu sefer iki blok aşağı iniyorsunuz. En alta kamp ateşi yerleştiriyorsunuz her sıraya. Üstüne meşe ağacı tahtası koyuyorsunuz. Şöyle. Şuna da şuna da. Tamam arkadaşlar, şuraya koyduk. Bunların üstüne de arı kovanı koyuyorsunuz. İsteyenler arı yuvası da yapabilir, fark etmez. Arkadaşlar daha sonra bunları test etmemiz lazım. İşe yarıyor, yine de test edelim. Şöyle önlerine çiçek koyuyoruz. Biraz sonra da arı koyacağım. Şöyle hepsine koyalım arkadaşlar. Şöyle bloğa çiçek koyalım. Arkadaşlar illa papatya mı olacak çiçek? Hayır arkadaşlar, tabii ki de. İstediğiniz çiçeği yapabilirsiniz. Ben papatyayı sevdiğim için papatya seçtim. Şöyle arılarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arılarımız bal yapacak. Biz de toplayacağız test etmek için. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Bu arılar bal yapana kadar. Arılar bal yapınca da ben videoyu açacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ballar, ballarımız oldu. Şimdi arkadaşlar oyun modunu survival alacağım. Şişemiz var arkadaşlar. Test edelim arkadaşlar. Arılara vurmadan sonra gördüğünüz gibi üstten aldım. Alttan da aldım arkadaşlar. Sıra bunda. Şöyle yakından aldık. Aldık. Gördüğünüz gibi. En sonuncumuzu da toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işe yarıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi daha çok video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.